Torosların dik yamaçlarındaki Hadim ilçesinde üretiliyor, diğer üzüm çeşitleri gibi güneşte kurutulmuyor.
Gün ışığı görmeden kurutuluyor, kendine has rengi, koku ve tadıyla çok seviliyor.
Hem sofralık hem kurutmalık hem de pekmeze iyi gelmesinden dolayı çok amaçlı.
Konya'nın Hadim ilçesinde üretilen gök üzüm, gölgelik alanlarda veya evlerin tavan aralarına gerilen tellerin üzerine salkımlar halinde asılarak kurumaya bırakılıyor.
Evlerin tavan aralarında gölgede kurutulan gök üzüm yaklaşık bir aylık kurutmanın ardından tüketime hazır hale geliyor.
İsim olarak renginden almıştır. Yeşil ve sarımtırak bir renge sahip olduğu için bizim buralarda da gök üzüm diye adlandırılır.
Daha kaliteli kuru üzüm elde edildiği için özellikle onu bir gölgede kurutuyorlar. Gölgede kuruduğu zaman daha bir lezzetli, daha bir gösterişli, daha çok satıma gelen bir ürün oluyor.
Yöre halkı tarafından bandırma adı verilen yöntemle kurutulan gök üzümler, bölge halkının önemli geçim kaynakları arasında yer alıyor.
Ben bandırıyorum, eşim takıyor.
Bu yılın mahsulü geleceğe kalmaz yani. Yazın bizden isteyen çok oldu ama yok.
Hem sofralık hem de kurutmalık bu üzüm. Ötekileri mesela eşek ara yeni çeşit üzümler sadece sofralık. Kurutmalık olmuyor.
Yaklaşık bir ay süren kurutma işlemi sonrası üzümler ev halkı tarafından salkımlarından ayrılarak tüketime hazır hale getiriliyor.
Kurutma süreci bir ay, 1,5 ay sırayla o iklimsel olarak da değişebiliyor. Havalar eğer iyi giderse bir ayda kurur. Ama havalar serin ve soğuk gittiği zaman 2 ay, 3 aya da buluyor yani.
Güneş görmediği için yeşil olarak kuruyan bu üzüm, rengi, kokusu ve aromasıyla dikkat çekiyor.
Hem sofraya hitap ediyor, aynı zamanda da kurutmaya hitap ediyor. Şimdi üzüm çeşitlerine göre bazı üzümler mesela pekmez yapımında çok ekonomik olur. Bazıları kurutulduğu zaman satılmaya iyi gelir. Gök üzümün böyle de bir özelliği var.
Renk olarak böyle süzme bal gibi böyle tatlı bir aromasına sahip. Pekmezi de çok güzel oluyor. Ayrıca sofralık olarak yine pazarlara gönderiyoruz. Yaş olarak da satıyoruz yani.
Yılda 100 tondan fazla üretilen gök üzüm, son zamanlarda tanıtımının yapılmasının ardından alıcı da buluyor.
Geçen yıl 35-40 liradan alıcı bulduğu toplam fiyat olarak şu anda 80 ila 100 lira arasında satılıyor.
Rekolte.
Yaklaşık 100 ton, 120 ton olarak bekleniyor şu an.
Emeğini gayrı bilmeyiz. Fiyatlar ne olacak? Keşke fiyatları da iyi göster, değil mi?
Şu anda 75 ile 100 arasında başladı. Ne kadar hızlı gider, ne kadar ağırlar bilemiyoruz.